Evet arkadaşlar, iki tane yavru kedi, yavru, yavru kedi var iki tane. Anası da burada. Aç kalmışlar. Yanımızda bir şey olmadığı için. Mısırla makarna var, onlardan verdim. Onlardan yiyorlar. Aç kalmış hayvanlar. Yanımızda yiyecek olmadığı için mısırla makarna vardı. Onları verdim. Onları yiyorlar. Yavru kediler. Aç kalmışlar. Anneleri de burada. Biz de Karadere'ye balık tutmaya geldim. Bugün günlerden bir bir iki bin yirmi iki. Yılın ilk günündeyiz. Bir tane mantarlı, bir tane dip attım. Ama hava soğuk. Şu anda hiçbir balık yapmıyor. Güzel bir yer. Bekliyoruz bakalım. Takılacağız biraz. Bakacağız. Dere Manyas Gölü'ne doğru gidiyor. Burada kedilerimiz de var. İki tane. Güzel yumoşlar. Kediler aç, balık tutamadık. Tutsaydık balıklardan verirdik. Ufak balık. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Ne haber? Miyavlıyor açım dercesine. Pis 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 pis. Sevimli kediler, daha yavrular. Aç hayvanlar. Mısırla makarna vardı, onları verdim. Onları yiyorlar işte. İki tane sevimli kedi.
Yaklaşıyorum yanlarına doğru yavaş yavaş. Köpekler de var burada. Köpeklerden korkuyorlar. O yüzden kediler biraz tedirgin. Anneleri de şurada yatıyor. Oltalarımızı attık ama şu anda hala bir tık yok. Yarım saattir buradayız. Daha bir vuruş alamadık. Hava biraz soğuk olduğu için balık da herhalde dipte. Bir tane mantarlı bir tane dip attım şimdilik. Bekliyoruz bakalım. Belki bir tanesi yolunu kaybeder vurur. Ne oldu? Kedi geldi gene. Gel korkma gel. Gel korkma gel. Yiyecek yok oğlum yanımızda. Çok sevimliler. Oltaların başına geldi. Oltaya merak sardı. Açız dercesine miyavlıyorlar. İkisi de çok şeker. Gel gel pis pis pis. Köpeklerden çok korkuyorlar. Yanlarında köpekler var. Köpeklerden çok korkuyorlar. Gel pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Onlar da bekliyor balık çıksın da yiyelim diye. Ama şu anda hala balık yok. Keşke çıksa da bunlara versem yeseler. En azından bir iki tane kızıl kanat bir şeyler yakalasak İsrail İsrail versek bunlara. Bunlar çok sevimli hayvanlar. Anneleri yiyecek arıyor ama hala bulamadı. Biraz da annesinin gözünün biri kör. Bir gözü görüyor, bir gözü görmüyor. Kör olmuş herhalde, bir şey olmuş. Ne olduğunu bilmiyoruz. Suya doğru gidiyor, annesi de kızıyor ona. Gitme orası tehlikeli diye. Onlar da benim gibi oltaların başında ha geldi oltaya saldırdı. Bakıyor oltalarda balık var mı diye herhalde.
O da bekliyor balık çıksın diye. Onlar da benim gibi burada bekliyorlar. Oltaların başında. Aç, ne yapsın hayvan işte, mısırla mısır yemeye çalışıyor. Oltaların üstünde geziyorlar hala balık vursun diye herhalde. Biraz yaramaz bunlar. Gel pis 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 gel. Çok şeker. Hele şu kahverengi çok şeker. Suratı böyle çok masum. Ama çok yaramaz. Öbürkü de çok sıfır. Gel. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Gel gitme o tarafa gel. Üçü de geldi, oltaların üstünde geziyorlar. Balık çıkacak mı diye onlar da bekliyor benim gibi. Çok yaramazlar. Durdukları yerde durmuyorlar. Kayığın içinde tabii bu balıkçı kayığı. Bunlar ağ çekiyorlar bunlarla. Balık kokusu var herhalde şeyde, kayıklarda. Balık kokusu olduğu için kayığın içine girip bakıyorlar balık var mı diye. Burada balık tekneleri var, kayıkları var. Onlara balık veriyorlar işte. Bu da şu anda da balıkçı olmadığı için açlar. Bugünlük arkadaşlar bu kadar. Yine balık tutarsak yine size paylaşırız. Balık tutarsak kedilere veririz. Onlar da benim gibi oltanın başında bekliyorlar. Herkese teşekkürler.